Ne yapıyorsun? Video mu çekiyor?
Evet.
<laughs> Niye konuşmuyor Kerem? <laughs> Video çekiyor adam, konuşmuyor.
Evet diyorum ya abi.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz.
Mikrofon var, sesin gitmiyor.
Olsun olsun, mikrofon alır herhalde buradan sesimi de. Heh, mikrofonu takmış. Selamünaleyküm tekrardan arkadaşlar. Ahmet Acar TV'ye hoş geldiniz. Bugün çatılardayız yine her zaman gibi. Az önce sıva yapıyordum. Hala sıva yapıyorum da. Gökdeniz! Gökdeniz! Gel, getir getir gel buraya. Şimdi arkadaşlar yeni bir haberimiz var. Yeni zaten kapaktan görmüşsünüzdür. Ya da ben böyle kendimi burada çekip atarım kapağı. Hiç fark etmez. Şimdi arkadaşlar Mehmet kardeşimiz bir tane köpek almıştı. Şeyle almış yani, ücretiyle almış, tamam mı? Biz de bu köpeği hani şu olmasın diye biz kendimize aldık. Onu da şimdi dur bir saniye şunu sıkmam lazım arkadaşlar. Ben de öncelik iş biliyorsunuz. O yüzden ilk öncelikle bir işimi halletmem lazım. Şunu hemen şöyle, bu civatalar biraz şeyli ya, o yüzden pullu mu diyorlar ne civataları? Saç civatası ya. Bizde de onun kafası yok. Mecbur böyle kelpetanla sıkıyoruz. Heh. Yani güzel. Güzel oldu. Evet arkadaşlar, ben şuradan nasıl ineceğim lan aşağıya? Hadi bakalım tut. Rami Reis Allah. Düşüyordum. Düşüyordum, çaktırma. Evet şimdi arkadaşlar şöyle bir <laughs> oluklu ha yalan var ya. Aynen. Şimdi arkadaşlar hırçomuz orada. Hırçoyu göstereceğim şimdi. Bekle. Bekle. Reklam koy buraya. Koydun. Şimdi arkadaşlar böyle bir babam bir tane çatı getirmişti biliyorsunuz, tamirat falan yapıyor babam. Hani malzeme getiriyor bize de sağ olsun, lambiri falan getiriyordu, bir şeyler yapıyordu. Şimdi biz de bunu aldık, kullandık. Böyle güzel bir çatı modeli yaptık. Direkt zaten hazır, saçlı maçlı. Şöyle <laughs> kardeşimizin yanımıza gelelim şöyle. Oho, burada kim varmış? Burada yeni köpeğimiz arkadaşlar. Çoban köpeği ve şöyle kaldıralım. Ablalar, abiler, kardeşler görsün. Erkek bir köpeğimiz var arkadaşlar. Adı Hırço. Bizim dedenin eski köpeğinin adıydı. Olsun. Şimdi böyle bir tane köpeğimizi sahiplendik. Bu Mehmet sahiplenmişti bunu biliyorsun. Biz de dedik ki baktık buraya kadar geldi. Hep bizim burada duruyordu. Ulan dedik böyle böyle bir şeyler yapalım. Mehmet'e ücretini verdik. Biz de bunu kendimiz sahiplendik. Daha da güzel bakacağımıza inanıyoruz inşallah. Bir de zaten yarınki videoda daha değişik bir hayvan türü gelecek. Onda neden bu köpeğin alındığını onu da yarınki videoda göreceksiniz arkadaşlar. Zaten anlarsınız. Güzel bir çoban köpeği. <laughs> Aynen aynen. Yakında anlayacaksınız arkadaşlar. Böyle bir köpekçik sahiplendik. Güzel maşallah, bayağı da şeyli yani. Baksana şuna. Bir tane abi dedi şey kulaklarını kesin bunun da. Yok bizde öyle bir şey yok arkadaşlar. Yok güzel gözüksün de, yok bilmem şu olsun da. Onu ancak hani dağlarda falan yapıyorlar. Mesela bizim köyde kulaklarını kesiyorlar aynen. O da hayvan daha iyi duysun, daha şey olsun diye hani Hayvan kulaklarından tutuyorlar ya şeyler, kurtlar. Tabii o yüzden de orada kesiliyor. Ama biz şehirdeyiz yani. Şehrin göbeğindeyiz arkadaşlar. Yani buralar hep şehir. Ya şu 5 dakika sonra sahildesiniz yani. 5 dakika yürüyorsunuz. Sahil, deniz kenarı, şey cıvıl cıvıl. Yani burada da kurtun olacağını düşünmüyorum. Bir tilki var. Tilkinin de icabına bakar diye düşünüyorum yani. Erkek bir çoban köpeği. Bilmiyorum. Şimdi köpekçiler varsa aşağıdan yorumlarda okuruz. Ne cinsi olduğunu da bilmiyoruz. Şöyle parmakları da bak arkadan 1, 2, 3, 4, 5 tane parmak var. Orada da mı 5 parmak var? Şöyle bakıyorum abi. Aynen arkadaşlar. Burada da 5 parmak var. Çok da güzel bir köpeğimiz. Şöyle bir yakından görelim. Maşallah maşallah. Kocaman bir köpeğimiz var arkadaşlar. Şöyle kulakları falan çok güzel. Tüyleri de çok güzel. Aslan gibi duruyor lan, değil mi? Aslan neydi? Aslan cinsi köpek vardı. Neydi o? Çin aslanı mıydı? Çin aslanı diye bir köpek vardı. Maşallah köpeğimiz de 1,5-2 aylık var herhalde yani. Değil mi? 2 aylık falan vardır yani. Maşallah şu surata bak. Şu surata bak. Abi bu ne tatlılık ya böyle. Nasılsın? Öp, öp babayı. Oh buradan. Aa, gördün mü? Bugün pazar. Tabii ki de yarın bizim hırçomuza, hırço yani bizim dilde, yani şey dilinde ne diyorlar ona? Hırçın. Aynen hırçın diyorlar. Çok hırçın diyorlar. Hırço çok hırçın diyorlar. O yüzden biz de hem dedemizin eski köpeğin adı Hırço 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 diyorduk. Bu yardırıyordu, bizi kovalıyordu. Biz de öyle bir isim taktık yani köpeğimize. Güzel oldu. He? Kovalamıyor. Sadece Gökdeniz'in peşinde gidiyor vallahi. Gökdeniz sen çobansın kardeşim. Bu da senin çoban köpeğin yani. Neyse oradan bir arada bir şey söyledik ama olsun, sıkıntı değil. Şimdi arkadaşlar şöyle hırçonun yerine bakalım. Güzelce ne yapıyoruz şöyle gördüğünüz gibi. Üstü saç şöyle oluklu. Yani buradan bir tane boru takıp da aslında hayvanın suyunu ihtiyacını kendi karşılayacak. Yani yağmurdan <laughs> şöyle altına giriyorum abi. Şeyini versene şu köpeği. Gel hırço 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 gel. Hırço gel. Hırço gel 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 gel. Gel babaya. Ulan Gökdeniz ne çabuk alıştırdın kendine ya. Gökdeniz sen gelsene buraya, bakalım gelecek mi? Gel buraya. Bak şimdi. Gökdeniz'e bak. Gel gel hırço gel. O abi çok güzel köpek maşallah demeyi esirgemeyin arkadaşlar yani. Efsane bir köpek. Gel hırço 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 hırço. Hırço gel. Bundan sonra burası arkadaşlar hırçonun aynen abi. Şöyle hırçomuzu da alalım. Gel oğlum gel oğlum. Gel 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 gel. Oğlum bu bayağı da ağır lan bu. Ay maşallah. Evet arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi kulübemizde. Şimdi hırçomuzu arkadaşlar burada etrafını falan kapatacağız komple. Sağını solunu kapatacağız. Üstü kapalı. Güzel bir yer yapacağız hırçomuza. Bakalım onu da burada besleyeceğiz. Burasını da böyle kapatacağız güzelce. Komple ayarlayacağız yani. Yeni hayvanlarımız da yarın geliyor. Aslında biz bu akşam alacağız ama siz yarın göreceksiniz. Yarın sabahtan videosunu paylaşırız. Burayı da böyle böleceğiz zaten. Böyle bu tarafı komple böleceğimizi söyledik. Şöyle gel abi. Akıyor maşallah dediğimiz bir yere daha gene geldik. Çok seviyorsunuz yani bu editi de. Şöyle bir gösterelim. Maşallah diyelim.
Akıyor bu akşam maşallah.
Evet.
Evet abi, akıyor. Gerçekten de bu arada çok fazla yumurtamız oldu. Yumurta da satıyoruz yani. Bak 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 köpeğimize bak. Yeni köpeğimiz bu. <laughs> Miço deme lan köpeğe. Şerefsiz, ne miço diyorsun? Basma lan, basma. <laughs> Hadi gidelim şimdi arkadaşlar. Sıvı yapıyoruz. Oraya da bakalım sizlerle beraber. Orada devam ederiz. Mehmet'in civcivleri gelmiş. Onları da size gösteririz. Mehmet işte diye biz aldık. Adam bize getirdi. Biz ona akşamüstü gelecek. Ona vereceğiz. Şimdi oraya bakalım. Şimdi civcivlere gidelim arkadaşlar. Ayfer'in de civcivleri çıktı. Onları da size gösterelim. Hatta aldık yani geriye. Evet, hadi Gökdeniz gidelim biz. Civcivlere bakalım arkadaşlar. Bir tane Sultan çıkmış. Bir tane de Dark Brahma. Biz onları direkt alıyoruz. Hemen bize Ayhan abinin bize yolladığı civciv büyütme şeyi var ya, <laughs> köpüğü. Adını da unutuyorum. Civciv büyütme ünitesi mi diyorlar? Ne diyorlar? Şimdi geldik abi. Biraz yoğunuz arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Hani sizleri de videosuz bırakmamak için böyle bir 5-10 dakika video çekmek güzel. Şöyle telif yiyeceğiz oğlum müzikten. Neyse. Şimdi şöyle abi buradan göster istersen. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. 3 tane Dark Brahma var. Bir tane de Sultan var. Sultan oraya yatmış. İnşallah bunları da büyüteceğiz burada. Bunlar kaç tane? 31 tane yumurta koyduk abi. Şimdi oraya gideceğiz. Ha, Mehmet'inkiler de burada. Şunun lambalarını niye takmadınız lan? Neyse, Mehmet'in şeyleri de burada. Civcivleri de burada. Şöyle Lakenwalder almış kardeşimiz. O da işte diye biz gittik aldık, şimdilik buraya koyduk. Geldiğinde vereceğiz. Şimdi gidelim abi nereye? Ayfer'in yanına değil mi? Biraz etraf dağınık arkadaşlar, kusura bakmayın. Hindimiz orada güzelce, bakalım yumurtlamış mı bugün? Pakize kaç kız oradan? Aa, yok, bir tane tavuk yumurtası var. Allah Allah. Olsun, hindimiz de akşamüstü yumurtlar inşallah. Tavuk gibi yumurta yapıyor abi. Gerçekten de çok mutlu oluyorum. Kaç oğlum? Evet, şimdi bakalım kızımız. Aa bak, civciv sesi var, gördün mü? Evet, şu an bir civciv sesi vardı. Aynen. Bak şu an bir civciv sesi var arkadaşlar. Civciv daha yeni çıktı galiba. Aa, çıkmış. Evet, Sultan Ayhan abinin bize yolladığı yumurtadan şu anda civciv hatta daha yeni çıkmış lan. Neyse tamam o kalsın abi. Sıkıntı yok arkadaşlar. Daha yeni çıkmış. <laughs> Hayvan daha kurumamış. Hemen alacaktım oraya da çünkü eziyor. O yüzden arkadaşlar sıkıntı oluyor. Yani ben de hayvan da ezilince üzülüyorum yani açıkçası. O yüzden de sıkıntı. Ne yapıyorsun lan orada sen? Üçkağıtçıya bak ya. Allah Allah. Tavana mavana çıkıyorsunuz. Arkadaşlar yapmayın böyle. Hani yumurta. Oy maşallah gene akıyor mübarek dediğimiz <laughs> yerdeyiz. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Oo, yine orada kaç tane var lan Gökdeniz?
Abi orada en son 6 tane mi ne vardı?
Sabah kaç tane yumurta sattınız? 29 mu?
Sabah 29 tane sattı.
29 tane sattınız. He. Kaç paraya veriyorsunuz bu yumurtaların tanesini Gökdeniz Bey?
1.25 tane.
1.25'ten veriyorsunuz. Bunu da arkadaşlarımıza söyleyelim değil mi? Güzel. Kaç para aldınız? Kaç para aldınız yumurtadan?
29 tane sattık, 45 lira mı abi?
40 lira 45 lira. İyi, çok güzel lan, parayı buldunuz ha valla. Bana bak, parayı buldunuz. Arkadaşlar sultanlarımız burada. Hadi onları da böyle kısa gösterelim. Buğdayları da göstereceğim şimdi. Bunları da birazdan yem su verelim oğlum gene, tamam mı? Uğraşıyoruz arkadaşlar, o yüzden de pek de şey demiyoruz. Orada biraz siyahlık çıkmış ama bunda da var siyahlık biraz.
Şerefsiz arkada abi.
Olsun, horozlarımız saçlarındaki tüyleri bak şey olmuş. Tavuklarımızınki daha bir şekil, horozlarımızınki daha bir güzelleşmiş. Bak maşallah maşallah güzel. Bunlar da arkadaşlar inşallah en kısa zamanda güzelce büyütürüz. Bunlardan da yumurta alırız. Bunları da çoğaltırız. Değil mi? Aynen. Buradan da Gökdenizlere de arkadaşlar biz tabii şey edeceğiz. Yani mesela güzel bir kümes yapacaklar onlar da. Yusuf da aynı şekilde. Onlara da diye olarak ben tavuk, değil mi? Civciv. Ondan sonra ne? Habeş. Sonra sultan. Habeş yumurtlasın ondan sonra. Şimdi bak ben akşam buraya su dökmüştüm. Bak güvercinimiz yine gelmiş arkadaşlar. Şöyle yukarıda güvercin. Görüyorsunuz. Lan veriyorum veriyorum gene geri geliyorlar ya. Neyse bak buğdaylar nasıl çıkmış abi? Çok güzel gözükmüyor mu? Ha Koko? Çok güzel gözüküyor abi, baksana Habeşler artık yemyeşilli duracaklar. Daha güzel olacak. Horozumuz gayet güzel. Saçlarını dediğiniz gibi önlerden biraz keseceğiz arkadaşlar. Bir de popo kısımlarındaki o tüyleri kesmemiz lazımmış. Çoğu kardeşimiz, abimiz öyle söyledi. Tamam, biz de onları yaparız ama daha da hiç ötmedi yani. Biraz daha böyle eşlemeye yakın onları hepsini ayarlayacağız. Ama maşallah otları da yiyorlar gayet güzel bir şekilde. Çok da güzel çıkmış ha. Buğday ekmek aslında güzel, mantıklıydı ama biraz geç kaldık arkadaşlar. Olsun, önemli değil. Şimdi kapatalım burayı da. Onlar hem yeşilliğini yiyecekler. Jilet Kamil'de de aynı şekilde. Jilet Kamil'de biz ne yaptık? Hayvanın oraya yonca ektik. Yoncadan işte yoncalar da büyüyecek. Ondan sonra o da yeşillik. Yani yonca. Buradan Özgür abiye de selamlar olsun. Özgür abi de yonca veriyordu hayvanlara. Daha da verimli oluyor yani. Yumurta bakımından da daha güzel oluyor. Yani buğday da ekebiliriz. Yonca da ekebiliriz. O yüzden sıkıntı yok arkadaşlar. Neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Yeni kümesimizi yapıyoruz hala orada. Bizim yeni köpeğimizi, ama onu ahıra yaslayacağım. Çünkü arka tarafı açık kaldı. Ahıra yaslayacağım, değiştireceğim yerinde. 10 numara olacak. Hırçamız için de bir like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.